Korkma diyorum kendime, doyasıya yaşa hayatı. Ne, neden ve nasıl, bir an bile düşünmeden. Çünkü dünya fani, ne öncesi var ne de sonrası. Güzellikleri yok sayıp da esirgeme ömründen. Düşünüyorum da eğer ölüm varsa hayatta, yaşamaya değer olan şeyler de vardır elbet. Kelebek misali bir ömür yazıldı belki sana. Harcama tek bir anını, yaşamaya devam et. Belki de bir gün gelir ve susar tüm sözlerin. O güne kadar saklama hiç. Hadi anlat acılarını. Gün gelip de ebediyen kapanana dek gözlerin, içinde biriktirdiklerinle akıp gitsin gözyaşların.